Kırmızı et fiyatları malum ama Et ve Süt Kurumu çok önemli bir adım attı ve ivme az da olsa düştü diyebiliriz. Tezgahlardaki rakamlar henüz tüketicinin cebini tam anlamıyla rahatlatmış değil elbette. Ancak Kasaplar Odası'ndan yapılan açıklamaya göre önümüzdeki günlerde kırmızı et fiyatlarının daha da gerilemesi bekleniyor. İşte ayrıntılar.
Et fiyatlarında e, geçen kesim ve yarınki kesim olmak üzere indirimler başladı.
Son dönemde yükselişe geçen kırmızı et fiyatları için devreye Et ve Süt Kurumu girdi. Atılan adımla ibre düşüşe geçmeye başladı. Et ve Süt Kurumu'nun müdahalesi kasaplara da yansımaya başladı. Geçtiğimiz hafta on beş lira, bu hafta ise yirmi liralık bir düşüş bekleniyor. Ancak bu düşüş kasaplara gelen et fiyatında, kasapların daha da indirim yapması söz konusu.
Et fiyatlarında e, geçen kesim ve yarınki kesim olmak üzere indirimler başladı. E, Et ve Süt Kurumu'nun e, piyasaya müdahalesi sonucu e, gerek et sanayicilerine gerek yemek sanayicilerine ve şimdi de bu kurbandan dolayı e, vakıflara e, tedariğinde bulunuyor.
Daha fazla indirilmesi lazım. Yani dört yüz elli beş yüz lira olmuş bir kıymanın kilosu. Bence daha indirim yapılması lazım.
Daha da düşmesini isteriz.
otuz beş lira gibi bir fiyat eğer bize karkasta yansırsa e, esnafım da bunu elli lira olarak tahmin ediyorum. Fiyatlarda e, bir düşüş sağlayacağız.
Fiyatlar henüz tüketicinin istediği seviyede değil ancak bu atılan adım kasaplar odasına göre önümüzdeki günlerde yapılacak indirimin habercisi. Tabii bu noktada kasaplara da büyük iş düşüyor. Gerçek indirimin tezgaha yansıması gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, yani şu anda esnafımda yüzde otuz beş gibi bir iş kaybı var. E, bu düşüş devam ettiği müddetçe muhakkak ki yansıyacak.
Her Kurban Bayramı öncesi yükselişe geçen et fiyatlarında bu yıl bir ilk yaşanıyor.
Bugüne kadar yaşamadığımız bir şey yaşıyoruz. Bundan önceki senelerimizde mutlak surette zam görürdük. Maalesef bunu yaşadık. Ama şu anda e, Et ve Süt Kurumu'nun müdahalesiyle fiyat gerimi başladı.
Çıkan e, ürün geriye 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 en sonu üreticinin tüketiciye kadar olan mesafeyi biraz daha kapatırsak indirim olarak çok çok güzel olur.